Bu arada burada da örümcek gibi bir yaratık vardı ha. Bilsene. Bu ne oğlum? Niye bu kadar güldü bu? Hiç çok eğlendim. <laughs> oğlum çıkamıyorum çıksana. Beğler, beyler. Bişeler. <laughs> Boş. Arkadan bir şey geliyor. Bir şey geliyor. <gülüyor> <gülüyor> oğlum niye <gidiyor>? gülüyor? Deli mi ne lan bu? Bu lan bu? <laughs> <laughs> ben de full ya. kapı var, aç. Onun üstü. Mayın mı? Mayın, mayın, Masma kanka. Soldan yavaş. Kanka bir Sesini duydum. Onunuzu gül. Lan oğlum ne oluyor? Ya Hüseyin. Ya Hüseyin ölüyor. Ya Hüseyin, ya. Hüseyin Hı, yüzünden Allah Allah Allah. öldük. O oh, geldi. Dur. Oğlum burada bir şey var. Ne, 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 ne. Lan çabuk olun, ne, ne. çabuk olun. Çabuk, dev geliyor amına koyayım. Çabuk. Lan oğlum burada burada Aa. gelin oldu Çabuk, yok. çabuk. Burada çok enteresan bir yer var. Aha! Oh! Oh! O ne Oh! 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 Vurun abi vurun. Tam o wow, bayıldı. Dur. Bayıldı bayıldı. Dur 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 dur. Tam öldü öldü. öldü. Oğlum vurma. Loot <laughs> var dur burada. E. Ee? Oh, oğlum manyak mısın? Öyle gelinir mi? Nadir. <laughs> <laughs> Hayır. manyak <Sessizlik> Dün gece görmüşler seni oralarda birine di Ankara kalmazsa <laughs> Ya ruh rostu çocuğum zamanım yok. Oo! <laughs> <laughs> Mehmet! Bir ses denelim gel. <laughs> Hisa! <Hayır! Hayır! gülme> Alo! Manyak mısınız? Kopardın ne var? <laughs>